Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Bu akşam Dogman var.
Evet.
Bir İtalyan filmi. Neden İngilizce adı var? O film başlayınca hemen <laughs> anlaşılacak zaten.
Evet.
Dogman çekildiği yıl, gösterime girdiği yıl en çok konuşulan filmlerden birisiydi açıkçası. Avrupa sinemasında adı geçen filmlerden birisiydi.
Doğru.
Cannes'da gösterime girdi.
Hı hı.
Orada ilgi gördü. Orada en iyi oyuncu, erkek oyuncu ödülünü aldı. Onu işte konuşuruz.
Hı hı.
Marcello Fonte. Marcello Fonte ayrı bir zaten parantez açacağız, uzun uzun konuşacağız onu.
Evet. <laughs>
Ama Matteo Garrone'den başlayalım diyorum ben.
Tabii.
Çünkü kendisi şu andaki İtalyan sinemasının önüne gelen isimlerinden birisi. Bu 2000'li yıllarda İtalyan sinemasında yeni bir dalga var. Bunun belirli bir adı yok. Ama o güçlü isimlerinden birisi değil mi?
Evet. Yani İtalyan sinemasında hani bir süre kadar böyle bir o geçmişin büyük ustalarının gölgesinde kaldı gençler. Çok büyük çıkışlar yapamadılar. İşte Nanni Moretti çalışıyordu o aralar. Büyük ustaların bazıları hala film yapıyordu. Ama şöyle bir hani eskiler gibi güçlü popüler bir damar bekleniyordu. O damar nihayet çıktı. Paolo Sorrentino ki ülkesinden çok yurt dışında rağbet görüyor. Matteo Garrone biraz daha şanslı, o ülkesinde de rağbet görüyor. Şimdi yeni isimler var mesela Berlin Film Festivali'nde ortaya çıkan Innocenzo biraderler gibi. Şimdi artık bir grup böyle aslında orta yaşlarında olan yönetmenin filmleri çok ilgi görüyor. Buna bir tür yeniden Rönesans diyorlar İtalya'da. Ve Garrone de o filmleri yapanların başında geliyor. Aslında hemen de ortaya çıkmadı. Şimdi bir ilk kısa filmiyle çok güzel ilgi çekti.
Silüet 1996.
Evet, 96.
Evet.
O Nanni Moretti'nin şirketi Sacher'in ödülünü aldı. Onların düzenlediği bir festivalde. Sonra bu ödül bir destek şeklinde ve onu ilk uzun metrajlı filmini oluşturan hikayelerden birini yapmak için kullandı. İlk uzun metrajlı filmi Terra di Mezzo'yu yaptı.
İtalya'da göçmenlerle ilgili hikayeler. Üç ayrı hikaye. Yani Silüet ilk hikayesi oldu.
Evet.
Sonra iki hikaye daha geldi ve ilk uzun filmi oldu ve ilgi de gördü bayağı.
Evet, İtalya'da da gördü, yurt dışında da fena değildi. Ama sonra Ospiti diye bir film yaptı, Konuklar diye çevirebiliriz. Arkasından da Estate Romana, Roma yazı ya da Roma'da yaz diyebileceğimiz iki film. Bunlar böyle çok yurt dışında ses getirmedi. Öyle uluslararası filmler, festivallere falan çevirmedi. Ta ki çok cesur bir adım atıp Gomorra'yı yapana kadar.
Evet, şimdi Gomorra hakikaten aslında Gomorra'ya kadar bir şekilde dinlendi böyle.
Yani demlendi demek istiyorum.
Demlendi, demlendi. Çok güzel söyledin.
Demlendi. Kendi sinemasını oluşturdu. Gomorra ile birlikte de ciddi bir çıkış yaptı.
Evet.
Ondan sonra da sürüp gidiyor. Şimdi ben biraz öncesine de baktım. Mesela babası tiyatro eleştirmeni ve fotoğrafçı. Annesi yine sinema camiasından bir isim, sinemacı. Ve aslında 1986 ile 95 arasında da, yani bu kısa filmini çekene kadar olan süreçte de ressamlık da yapıyor. Yani bir ressamlık geleneği de var.
Hı hı.
Gomorra'nın özelliği gerçekçi bir mafya filmi olması. Çünkü yazarı zaten birebir neredeyse gerçekleri yazıyor. Yani bir kurgusal bir kitap değil o.
Evet.
Gerçeklerden söz ettiği belgesel bir kitap neredeyse. Zaten yazarı şu an polis gözetiminde.
Evet. Yazarı Roberto Saviano açık açık Gomorra'yı, yani Gomorra aslında mafyanın başka bir adı, Napoli'nin belli bir bölgesini terörize eden bir organizasyon.
Evet.
Alenen deşifre etti. O yüzden de saklı, kim bilir nerede hayatını kurtarmaya <laughs> çalışıyor.
Evet, şimdi orada bir klanın hikayesini anlattı ve bence yani gelmiş geçmiş en iyi mafya filmlerinden birisi. Çünkü olayın hakikaten özellikle çünkü bu hep Amerikan mafyasının kökeninde de Güney İtalya vardır. Oradaki meseleler vardır.
Evet.
Bir kere ona bakarken sinemayla mafya arasındaki ilişkiye de aslında biraz baktı.
Hı.
Yani o filmde şunu da hissedersin. Yani bu yeni kuşak mafya gençler aslında özeniyorlar bu filmlerdeki imajlara, mafya filmlerine.
Evet, çok.
Burada onu o aynayı tutarak da aslında Garrone önemli bir şey yaptı bence. Yani zaten diyor ki mesela ben diyor hiçbir zaman diyor oradaki suçu estetize etmem diyor. O dünyayı diyor olduğu gibi göstermek isterim. O öyle bir şeyim var. Bu zaten bu filmde de var. Bu filmde de bir meseleler var.
Evet. Evet.
Hep gerçekçi olmak isterim diyor. Mesela şimdi aynı kitaptan yapılan bir dizi var İtalya'da.
Hı hı.
Çok tutuluyor, çok beğeniliyor.
Evet.
Mesela o benim kafama pek uymuyor diyor.
Hı hı.
Ben diyor daha farklı bir yaklaşımım vardı diyor. Gerçekten öyledir. Mesela o filmin afişindeki mesela çocukların elinde silahla olan çocuklar ve çok gariptir görsel olarak da yani. Estetize etmez o dünyayı. İnsanların özenebileceği bir dünya kurmaktan mümkün olduğu kadar kaçınır.
Etmez. Evet. Şimdi burada çok önemli ahlaki bir duruşu var çünkü. Şiddeti estetize edenler aynı zamanda kötü örnek teşkil ediyor. Hani derler Türkçe'de suyu misal misal olmaz diye ama oluyor. Yani bir Al Pacino gibi görünmek istiyorlar. Çünkü Al Pacino'nun karizmasıyla mesela onun canlandırdığı mafyozo'nun karizması birbirine karışıyor. Ve onları perdede gören bu delikanlılar zaten şiddet dolu bir çevrede büyürken özeniyorlar. Olmak istedikleri kişi o. Onun perdedeki personası. İki şeyi birbirine karıştırıyorlar.
Evet, işte bunun farkına varan bir yönetmen aslında Garrone.
Evet.
O yüzden Gomorra'nın öyle bir bütün o mafya filmleri tarihinde özel bir yeri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Uzun vadede tekrar dönebilir. Yani bu filmde de mesela yine Güney İtalya'da geçen bir film bu.
Evet.
Ve onları film arkasında uzun uzun konuşuruz. Garrone'nin sonraki filmleri de aslında enteresan. Mesela şimdi sırayla mı gidiyoruz?
Mesela Tale of Tales var.
Evet.
2015'te ilk İngilizce filmi. Uluslararası bir kadroyla çalışıyor.
Evet.
Şimdi o da mesela aslında eski peri masallarının uyarlaması.
Evet, yani aslında o da farklı bir fantastik sinema örneği, öyle diyelim. Mesela içinde büyüleyici anlar olan, bütün hepsi birbiriyle bir araya gelmese de farklı bir şey yapma çabasını hissettiğim bir film. Yani onda da zaten yine o peri masallarının altında yatan şiddeti eşeleme meselesi vardı. Galiba bence en bütünlüklü, yani Gomorra'dan sonraki en iyi filmi Reality'ydi.
Evet.
Yani o da televizyon ve televizyonda sunulan o şey parlak yaşamlara özenen, onlar gibi yaşamaya çalışan İtalyanların hikayesini anlatıyordu. Zaten hep güneyden hikayeler anlatıyor. Güney'in İtalya'da önemli bir tarafı var yani. Güney deyince geri kalmışlıktan bahsediyorlar. Güney deyince mahrumiyetten ve şiddetten bahsediyorlar ama bunların hepsinin kökeninde ihmal edilmiş, yoksul ve yoksun bırakılmış bir bölgenin ortaya çıkardığı arızalar var. Dolayısıyla oradaki karakterlerin de abartılı hayatları, yer yer görgüsüzlükleri, özentili halleri, bütün bunlar realitede oldukça sağlam biçimde yansıtılmıştı.
Evet, İtalya'da Kuzey İtalya ile Güney İtalya arasında gerçekten farklı dünyalar. İki dünya.
Var, evet.
Hatta bir ara orada ayrılıkçı bir dalga bile vardı Kuzey İtalya'da.
Vardı, Lega Nord vardı, evet.
Ayrılalım, Güney'i kendi haline bırakalım diyen bir politik yaklaşım bile vardı.
Evet, ırkçılar vardı, evet.
Bir de mesela o filmde de aslında çalıştığı oyuncu yine amatör bir oyuncu.
Hı hı.
Şimdi bu akşamki Marcello Fonte amatör mü değil mi profesyonel mi onu konuşuruz biraz sonra.
Evet, evet.
Ama mesela buradaki oyuncusu gerçekten amatör ve hatta sonra cezaevinde şu anda galiba. Yani bu reality'de başrolde oynayan bir... <laughs> Evet.
22 yıllık cezası var. 22 yıl hüküm giydi.
Evet. <laughs> Öyle de bir özelliği var. Bir ayağı İtalyan yeni gerçekçiliğinde olduğu söylenebilir. Ama ilginç bir yönetmen işte bu Tale of Tales'te de olduğu gibi yani peri masallarıyla olan bağını da hiç kaybetmiyor.
Hı hı.
Şimdi bir sonra yani son filmi Berlin'de de premieri yapıldı.
Pinokyo.
Pinokyo mesela şimdi Pinokyo'yu çekiyor. Diyor ki ben diyor Pinokyo benim için çok önemli. Çünkü ben 6 yaşındayken babası da işte fotoğrafçı çok meraklı çizmeye, illüstrasyonlar yapmaya ve ilk olarak diyor benim diyor yani Pinokyo'yu filme çekersem nasıl çekerim diye ilk düşündüğüm şeyler var, çizimler var benim elimde diyor. Pinokyo benim için sinema tutkusuyla özdeş bir hikaye diyor. Benim için çok önemli diyor. Hem İtalyan edebiyatı için, çocuk edebiyatı için Pinokyo çok önemli bir, hakikaten önemli bir metin.
Ve onu çekmek istedim diyor. Şimdi beklemiyorsun, hani yönetmenin şöyle çizgisine bakıyorsun. <laughs> Gomorra çok gerçekçi yerlerden geliyor. Ondan sonra mesela Pinocchio, Tale of Tales ve Pinocchio. Ve tam da işte diyor ki Disney'in yaklaşımının tam zıttı, karanlık bir Pinocchio olacak benimkisi diyor. Aslında benim önceki filmlerimde de hep bir Pinocchio vardır diyor. Benim içimdedir o. Yansımaz dışarıya. Ama benim için sinema tutkusuyla Pinocchio arasında bir bağ var ve o yüzden bu filmde önemli diyor. Ama bir taraftan da şöyle söylemiş. Don Quixote'la Pinocchio her zaman yönetmenler için intihar projeleri gibidir. <laughs> Don Quixote da öyledir ya, girer birileri ve o iyi sonuçlanmaz. Benim intihar projem diye de bir espri yapmış Pinocchio ile ilgili olarak.
Doğru.
Son filmi.
Evet, ama Berlin'de gayet olumlu tepkiler aldı. Pek yakında Türkiye sinemalarında. Bakalım bizim izleyicimiz nasıl tepki verecek, onu göreceğiz. Evet.
Evet, bu akşamki filmindeki başrol oyuncusuna gelmeden önce bu filmde sen de biraz söyledin. Mesela terk edilmiş bir kıyı tesisinde çekilmiş bu film. Villaggio Coppola diye bir yerde.
Evet, Coppola, evet.
Hı hı. Ve evet, o yerinde Güney İtalya'da bir yer.
Campania bölgesinde.
Marcello Fonte'ye gelirsek aslında şöyle olmuş. Şimdi bu filmde başrolde kimin oynayacağı belli değil ve ekibinden asistanlarına şey yapmış, görev vermiş. Yani gidin birçok yerde deneme çekimi yapın, amatör bir oyuncuyla çalışmak istiyorum demiş.
Hı hı.
Marcello Fonte öyle gelmiş. Onun bir gelme hikayesi var, istersen onu anlatayım.
Tabii tabii. İlginç bir hikaye. Çok ilginç.
Evet, yani deneme asistanlar bir yere gidiyorlar. Yani orası eski mahkumların çalıştığı bir tiyatro.
Evet.
Orada bir oyun var ve oyunun başrolündeki oyuncu o akşam ne yazık ki bir kalp krizi geçiriyor, hayatını kaybediyor.
Evet.
Ve o tiyatroda, o tiyatronun bakımına bakan kişi, yani o tiyatroda bütün şeyleri de izliyor aynı zamanda, provaları da izleyen kişi Marcello Fonte diyor ki ben bu oyunu, başrolü oynarım. Çünkü bütün provaları seyrettiği için rolü ezberlemiş.
Bu arada Marcello yardımına koşan ilk kişiymiş.
Evet, bir de ayrıca.
Kalp krizi geçiren mahkum oyuncunun.
Çünkü o tiyatronun bakıcısı aynı zamanda.
Evet.
Hatta orada yaşadığına dair de bilgi var. Bunu yaşıyor hala.
Hala da yaşıyordu film yapıldığında.
Evet, o tiyatroda orada yaşıyor. Ve onu çekmişler, o performansını göndermişler. Ve işte Garrone seyrettiğim zaman diyor, neye uğradığımı şaşırdım. <laughs> Yani bayıldım diyor. Ve başka hiç kimseyi düşünmedim artık o noktadan sonra diyor. Bir de asıl diyor bana diyor o Güneyli İtalyanları hatırlattı. Pasolini filmlerini hatırlattı. O eski İtalyanları hatırlattı diyor.
Evet.
Benim için çok önemliydi. Tam da öyle birisini arıyordum ve hemen anlaştık zaten diyor.
Fonte zaten Kalabriyalı. 18 yaşındayken Roma'ya gelmiş. O yüzden de hani aksanını da koruyor. Mekanı, insanları da tanıyor. Hala aynı jestlerle de hareket ediyordur muhtemelen. Çünkü doğal bir Kalabriyalı, yani gerçekten güneyli sonuçta. Şimdi aslında Fonte o tiyatroda çalışırken de bir sürü prodüksiyonda yer almış. Yani hatta birlikte yönetmenlik yaptığı oyunlar bile var. Ama belli ki bir sürü şeyin de setinde belki, şurada burada. Yani tam olarak görevlerini bulamadım ama İtalyan kaynaklarından baktım.
Çok da amatör sayılma, hani amatör ama hiç de yani bu işlere yatkın olmadığı söylenemez. Sahne tozunu yutmuş açıkçası. Öyle bir iki yani filmde de görünmüş, artık rol almış, figüranlık falan.
Kesin. Ya ben de işte baktığımda internette birçok film var.
Hı hı.
Yani tecrübeli bir isim. Yani oyunculuk konusunda tecrübeli bir isim. Ama bir başrol olarak onun için bu da bir tür ilk başrolü bir çıkış filmi.
Tabii ki. Ve yani sadece Cannes'da en iyi erkek oyuncu seçilmekle kalmadı. Avrupa Film Akademisi'nde de en iyi erkek oyuncu seçildi.
Evet.
Yani aynı yıl içinde birçok oyuncunun <laughs> ömrü boyunca hayal edemeyeceği iki büyük başarıya erişti.
Evet ve hayatı da değişmiş değil. Hala aynı tiyatroda kalmaya, yaşamaya <laughs> devam ediyor. Ama bundan sonra hemen zaten yeni teklifler geliyor.
Yaptı da, evet.
Yani aslında da uzun vadede bence yani hakikaten çok iyi performans var. Bence oyuncu olarak kalıcı olacağını düşünüyorum ben kendi adıma.
Bence de yani şimdiden iki kalburüstü İtalyan yönetmenle çalıştı. Francesco Archibugi ile, Mimmo Calopresti ile 2018'de onlarla filmler yaptı. Ve aslında yani rolünü bulursa da bana sorarsan tas tamam hani Güneyli İtalyan tipik arıyorsan role kendini adayacak birini ideal bir oyuncu.
Evet. Ya 1999'da Roma'ya geliyor 21 yaşındayken her şeyi bırakıp Güney İtalya'daki bütün hayatını bırakıp Roma'ya geliyor.
Hı hı.
Ve orada bir şekilde Gangs of New York, New York Çeteleri, Martin Scorsese'nin filminin Cinecitta'da çekimleri var.
<laughs> Komik yani.
Cinecitta'daki o çekimlere katılıyor 18 yaşında figüran olarak. Bunu da söylemek istiyoruz.
Evet, hatta orada Leonardo DiCaprio ile fotoğraf çektiriyor. Çeksin diye makineyi verdiği kişi de Daniel Day-Lewis. Evet, şimdi filmden sonra biraz daha hakkında konuşuruz. İstersen filmi izlemeye geçelim artık. Filmden sonra yeniden karşınızda olacağız.
<laughs> İyi seyirler.